Fx eğrisinin yerel minimum değeri eksi 135 olduğuna göre a'nın alabileceği değerler toplamını arıyoruz. Burada yerel minimum değeri yani ekstrem değeri bulmak için fonksiyonun türevini sıfıra eşitlememiz gerekiyor. Öncelikle türevini alalım. 3ax kare eksi 6ax eksi 9a eşittir 0. Burayı da 3a parantezine alacak olursak x kare eksi 2x eksi 3'ü elde ederiz. Eşittir 0. Kökleri bulursak buradan x eksi 3 ile x artı 1 olarak ayrılır. Yani kökler eksi 1 ile artı 3 olarak gelir. Bunu tabloda yazalım. Şimdi işaretlemeye başlayacağız. İşaretlemeye başlarken A'nın işaretine göre durum değişir. O zaman şöyle yapalım. A'yı öncelikle bir sıfırdan büyük kabul edelim. A değeri sıfırdan büyükse işaretleme nasıl başlar? Bu pozitif, x kare pozitif. Artı ile başlarız. Eksi, artı. Burada türevin işaretini inceliyoruz. Türev artıysa fonksiyon artan, eksi ise azalan, artıysa artan olur. Biz yerel minimum değerinin eksi 135 olduğunu biliyoruz. Burada yerel minimum değeri nerede alıyor? 3'te alıyor. Demek ki f3 eşittir eksi 135 olur. Veya a'nın sıfırdan küçük olma ihtimali de vardı. Eğer a sıfırdan küçük olsaydı eksi artı eksiyle başlamak durumunda kalırdık. Onu da şöyle gösterelim. Eksi artı eksi olurdu. Azalan, artan, azalan bir fonksiyon olurdu. Minimum değeri bu sefer eksi 1'de alırdı. Yani bu sefer fonksiyonda eksi 1 yazınca yerel minimum değer olan eksi 135'i bulabilirdik. Şimdi öncelikle fonksiyonda 3 değerini yazalım. 3 yazdığımız zaman ne geliyor? Fonksiyonda 3 yazarsam 3'ün kübü 27, 27a. Eksi 3'ün karesi 9, 9 kere 3'ten 27a. 3 çarpı eksi 9'dan yine eksi 27a olur. Eşittir eksi 135. Buradan 27a'lar gider. Böldüğümüz zaman eksiler de gider. A değeri 5 olur. Buradaki varsayımımız neydi? A'nın pozitif olması. Evet, pozitif. Sağladı. Eğer negatif çıksaydı almayacaktık. Şimdi diğerine gidelim. A'nın negatif olması durumunda bulduğumuz yerel minimum değeri eksi 1'de geliyordu. Fonksiyonda eksi 1 yazarsam eksi 1'in kübü eksi 1 eksi A. Eksi 1'in karesi 1 eksi 3A. Yine eksi 1 yazarsam eksi 1 çarpı eksiden artı 9A olur. Eşittir eksi 135. Buradan eksi 4A 5A kalır. 5A eşittir eksi 135. A buradan eksi 27 olur. Burada da yine A'yı negatif kabul etmiştik. Evet. Dolayısıyla bu da sağlıyor. İki tane A değeri var. Eksi 27 ile 5. Biz de toplamlarını arıyoruz. Eksi 22.